Ahmetciğim?
Ferideciğim, çekim biter bitmez hemen aradım.
Ay çekim diyor ya, ne çekimi bu, nerede yayınlanacak? Bir izleyeyim seni, ben hiç izlemedim seni oynarken.
Bir de biz kendimizi izleyebilsek. Ee, Star'da Ferideciğim, ya sen izlemek istedikten sonra benim bir sürü filmim var. Ben sana güzel bir paket yaptırayım, hediye mi olsun?
Olur, ne güzel olur valla. Bizim Ahmet oyuncu olmuş ha. Baktım internetten biraz, o senin arkadaşın Murat da yer altında oynamış galiba. Ay ben bayılıyorum böyle Dostoyevski şeylere ya.
Nerede oynamış?
Yer altında işte. İnternette gördüm.
Hadi ya.
Ya ben seni niye aradım ya?
Sebep mi arayacaksın Ferideciğim? Her şey için beni arayabilirsin.
Ya oğlum ya siz akşamları falan nerelere takılıyorsunuz? Ben bir ay oldu geleli hala çıkacak yer bilmiyorum ha.
Vallahi var bir iki mekan ama...
E tamam işte, ver birinin adını. Bu akşam çok çıkasım var benim.
Tamam, İstiklal'deyiz akşam Lale Bar'da gel.
Aa ne güzel. Tamam o zaman orada görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Vallahi özledik birbirimizi Feride ya.
Ahmet ya orası nasıl bir yer? Yani ne tür giyineyim ben?
Vallahi bugün ne giysem diye düşünme, sana her şey yakışır Ferideciğim.
Bak şimdi.
Vallahi öyle ya, bizde yalan yok.
İyi tamam. O zaman akşama görüşürüz seninle, okey?
Okey okey. <laughs> Yeraltı ha? Uzun lafın kısası bana bir sanat filmi lazım Melek.
Sanat filmi mi? Ne yapacaksın ya sanat filmini?
Hı hı hı.
E Z K yeni film çekiyor. Ben sana onu önereyim.
Ben kararımı verdim Melek. Elin bebeleri Dostoyevski uyarlamalarında oynuyor. Sen bana hala Akay diyorsun ya.
Kim izliyor ki onları? Ezel iyidir.
Sanat filmi birileri izlesin diye yapılmıyor Melek. Birileri üzerine konuşsun diye yapılıyor. Kimse izlemiyor ama herkes biliyor anasını satayım. Oyun oynamayı bırak, ben konuşurken benim yüzüme bak. Reha Erdem öncelikli, olmadı Nuri Bilge, olmadı Semih Kaplanoğlu. Hadi.
Niye Reha öncelikli?
Reha'nın filmlerinde iyi kötü replik var. Nuri'nin filmlerinde artık insanlar izliyor. Tehlikeli hale geldi. Annem geçen son filmini izlemiş, güldük eğlendik oğlum diyor. Hiç sıkılmamış ya. Pür sanat istiyorum Melek, pür.
Aslında yeni bir yönetmen var. Ödüllü kısa filmler çekmiş. Uzun metraja geçecekmiş. Ben sen ilgilenmezsin diye sallamıştım ama.
Anlat, anlat.
Üçlemeye girecekmiş. Üç beyaz diye. Tuz, şeker, su.
Üçlemeyse olur bu iş. Al sana eleştiri başlığı. Bu sefer üç beyazdan uzak durmayın. Tuz, şeker, su ne lan?
İşte yönetmen burada yapmış yapacağını. Rengi olmayan her şey beyazdır. Üç filmin afişinde de bu slogan yazıyor. İlk iki filmde kimse anlamıyor ne anlama geldiğini. Ama üçlemenin son filmi su olunca herkes anlıyor. Yani proje sunumunu böyle yapmış. Herkes un beklerken o su diyor ve seyirciye sorduruyor soruyu. Su beyaz mı? Değil. Peki ne renk?
Tüylerim diken diken oldu. Allah, kesin ödüllü bu film. Bak sen git konuş, tamam mı? Üçünde de olan bir rol olursa süper olur. Gerekirse iki film parasına üç filmle oynar de. Kampanya olsun, Ahmet Kural'a bu yakışır.
Ahmetciğim, bu zaten sanat filmi. Kimse kimseye para vermez. Ha verse bile en fazla yolda yemeğini karşılar. Canın bir de çok çekerse bir tane dondurma alırsın. O kadar.
Tamam, Ahmet dondurma istemiyor de. <laughs> Üçleme, üçleme, üçleme. Yeraltıymış. Üçlemeyi kodun mu yerini de altını da görürsün Murat Cemcir Efendi. Ahmet Kural, hallet şu üçlemeyi. Meslek hikayelerinden kurtulalım. İşimize gücümüze bakalım. Der ve gider.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar